Papilon savunma hissesini yorumlayacağız. Öncelikle gerekli bilgileri paylaşayım. Dün 3 Eylül'dü. Bildiğiniz gibi dün Merkez Bankası 5 milyar dolar sattı. Bloomberg International'ın haberine göre dolar TL paritesini tutabilmek için Merkez Bankamız güzide 5 milyar dolarımızı sattı. Zaten bu tahmin ettiğimiz bir şeydi. Şaşırdık mı? Hayır. Enflasyon aylık Ağustos'ta %2,04 açıklandı. Ne yazık ki bu kötü bir şey çünkü TÜİK'in açıkladığı veriler, evet zaten biliyorum ne yazacağınızı o yorumlara. Yani hocam TÜİK %2 dese ne olur, %3 dese ne olur, %1 dese ne olur dediğinizi duyar gibiyim şu an telefonun diğer tarafından ama şu açıdan çok önemli. Ne yazık ki piyasa oyuncuları için, finansçılar için çok önemli. TÜİK şimdi %2,04 açıkladı Ağustos ayı enflasyon verisini. Bu sefer 300-400 baz puan indirim suya düştü. Merkez Bankası bu sefer büyük ihtimalle 200 baz puan indirir gibi bir durum var. Dedikten sonra artık yavaş yavaş Papil hisse yorumumuza, Papil hisse analizimize geçelim. Endeks tarafında konuşacağımız bir şey var mı? Yani bu videoda endeks tarafında konuşmak istediğim bir durum yok. Bu video özellikle savunma sanayi hisseleri, savunma sanayi şirketleri özelinde olsun ve kısa bir şekilde aksın bitsin istiyorum. Çünkü insanlar genellikle 5-6 dakikalık videolar istiyor benden. Aselsan tarafına hemen bir değineceğim. Aselsan son bir yılda 55 liradan 185 liraya gitti. Yani Borsa İstanbul'da şu son bir yılda bana sorsanız deseniz ki büyük küçük en iyi giden kağıt hangisi gösterir misin? Ben kesinlikle Aselsan derdim. Bilmiyorum sizin aklınıza hangi hisse senedi geliyor ama benim aklıma kesinlikle Aselsan geliyor. Şimdi iyi güzel Aselsan böyle bir performans gösterdi ama diğer savunma sanayi hisselerinde işte SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri, Altınay Savunma Teknolojileri, Papilon Savunma gibi buralara baktığımızda yine ikinci sıraya Papil'i koyabiliriz. Papilon da gerçekten iyi gitti diyebiliriz ikinci sırada bir Aselsan kadar olmasa da ama şimdi Şubat ayında Papilon'un bulunduğu seviyeler 12 liralardı ve Nisan'ın sonuna geldiğimizde 43 liraları gördük. Papilon savunmada şu an ekranda gördüğünüz hisse senedinde şu anda da 18 lira 73 kuruş seviyelerinde kapanıştayız. Şimdi güzel yatırımcılar, sevgili yatırımcılar, ben bu hisse senedinin kesinlikle 16 liranın altında kalıcı olabileceğini düşünmüyorum. Papil hissesi özelinde. Neden? Zaten baktığımızda savunma sanayi Türkiye'de en çok önem verilen, en çok yatırım yapılan sanayilerden bir tanesi. Kaldı ki indikatörümüz Aselsan çok güçlü bir şekilde duruyor. O tarafta hiçbir problem yok. Ben bu tarafta görüntüsünü beğenmediğim, açık konuşmak gerekirse bana sinirlenmeyecekseniz Altınay Savunma Teknolojilerinin görüntüsü bana çok sağlıklı gelmiyor. Çok Fevri, çok daha sert hareketler yapıyor. Diyeceksiniz ki SDT Uzay ve Savunma'da da o görüntü yok mu? Ya SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri hisselerinde yine son birkaç aylık görüntüsü fena değil ama ben burada illaki birini seçecek olsam tabii ki Aselsan haricinde. Çünkü Aselsan zaten aralarında en büyüğü ve zaten en iyi gitmiş olanı son bir yılda. Burada size dönüp de yani Aselsan alın dersem tuhaf bir durum olur. Zaten son bir yılda aralarında en iyi giden Aselsan çünkü. O yüzden yanlış anlamayın beni lütfen. Benim buradaki özel nacizane seçeceğim hisse senedi Papilon Savunma olur. Ve burada da beklentim dediğim gibi en fazla 16 liralara düşebilecek ki bu da %100 olacak diye bir şey yok. Yani 16 lirayı kesin göreceğiz diye bir şey demiyorum. 16 liranın altında kalması imkansıza yakın diyorum. Papilon Savunma ile ilgili. Tabii ki jeopolitik bir şekilde Türkiye'nin umarım hiçbir zaman öyle bir şey olmaz da bu arada ülkenin güvenliğini sıkıntıya sokacak bir durum olmadığı sürece, büyük bir haber akışı olmadığı sürece bunun ben mantıklı, makul olabileceğini düşünmüyorum. İlk etapta takılabileceğimiz seviyeler yukarı taraflarda Papil hissesinde 26-27 lira seviyelerinde bir zaman orada geçirebilme ihtimali var. Çünkü oraların direnç olarak çalışmasını ilk etapta bekliyoruz. Daha sonrasında ise direnç olarak çalışmasını beklediğimiz seviyeler 29.80-29.90. Buralarda daha ciddi şekilde kar satışlarının gelebileceğini düşünüyorum Papilon Savunma hissesiyle alakalı. Yani diğer hisselerle ilgili neler söyledim duydunuz. SDTTR ile ilgili ve Altınay Savunma ile ilgili videonun içeriğinde onların da yorumu var aslında. Genel bir savunma sanayi hisse yorumu oldu. Sadece Aselsan'la ilgili bir detaylı konuşmadık. Çünkü Aselsan'la ilgili şu anda detaylı konuşmaya gerek olacağını sanmıyorum. Küçük yatırımcının da şu anda açıkçası Aselsan'da olduğunu hiç zannetmiyorum. Yani bu videoyu izleyen yatırımcıların "Aa hocam benim elimde de Aselsan vardı, ne yapalım artık satalım mı?" Zaten uzun bir zamandır tutuyorsanız, şöyle 6, 7, 8 aydır tutuyorsanız mükemmel bir kar yazmış olmanız lazım ve bu karı da artık yavaş yavaş 185 liralı seviyelerde realize etmeniz gerekli. En azından yine portföyde savunma sanayi şirketi kalacaksa da bunu değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu adam daha ne desin size. Ücretli bir şekilde de WhatsApp grubumuza katılmak, bizimle çalışmak isterseniz WhatsApp'tan bir mesaj yazın. Hocam bilgi almak istiyorum, sizinle çalışmak istiyorum diye 0501 149 04 94. Sami hocam merhabalar, bilgi almak istiyorum, sizinle çalışabilir miyim yazarsanız bilgileri veririz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.